Kar, arabamız yolda kaldı. Bizi misafir ettiler camilere, yurtlara. Çok güzel ilgilendiler. Battaniye getirdiler. Çayımız, kahvemiz, çorbamız, ekmeğimiz, her şeyimiz bol bol burada yer içer oturuyoruz. Keyif ediyoruz yani.
Camideki imkanlar gayet de güzeldi. Rahat edebileceğimiz şekilde rahatladık. Cami sıcaktı, alttan ısıtmalıydı.
Aşılığınız var mı? Yok, aşınız da yok. İlaç kullanıyor musunuz? Yani eğer ilacınız şeyse onu da getirelim. İlaç kullanıyoruz, Ha. ilacımız da var. Var mı? Hadi Allah hayırlı eylesin inşallah. Dün akşamdan beri ilimize yağan yoğun kar yağışından dolayı ilimize gelen bütün otobüslerdeki, kamyon ve diğer küçük araçlardaki yolcularımızı valimizin koordinasyonunda hem Kredi Yurtlar Kurumu'nda yurtlarımıza yerleştirdik hem de Terzibaba Camimize aldık.
Akşamleyin Sayın Valimiz geldiği sırada vali olduğunu bilmiyorduk. Sivil olarak gelmişti zaten. Konuşmalardan kendisi tanıtmasından öğrendik. O saatte sağ olsun yine teşekkür ediyorum. Saat on iki bir arasıydı en az. O saatte geldi sağ olsun. Bizimle bizzat tek tek ilgilendi. Sıkıntınız var mı? Herhangi bir durumunuz var mı? Sağ olsunlar, kendilerine teşekkür ediyoruz.